Ben işte şunu söylüyorum, o kayıt dışı kitabında da eğitimlerimde de şunu söylüyorum. Vergi kaçırmayın ama kanunlardaki avantajları ve boşlukları kullanın. Çünkü vergi kaçırırsanız devlet sizi cezalandırır. Avantajları ve boşlukları kullanırsanız burada bir ceza yok. Devlet zaten bunu yapmanızı istiyor. Artı bunun üzerine teşvikler var. Devlet birçok alanda sizi teşvik kapsamına almış. Diyor ki eğer bir yatırım yapacaksan sen diyor kardeşim, gel sana yatırımınla ilgili fizibiliteni hazırla, yatırım teşvik belgesi vereyim. Ne vereceğim yatırım teşvik belgesinde? Satın alışlarında vergi muafiyeti sağlayayım. Ondan sonra yurt dışından bir mal getiriyorsan gümrük muafiyeti sağlayayım gibi bir sürü tabii fuar teşvikleri var.
Bu fuar teşvikleri falan vardı diye biliyoruz. Yani özellikle KOSGEB kapsamında e,
O teşvikleri bütün olarak isterseniz, e, hatta bir iki tane notum vardı. Oradan kısaca şey yapayım.
çünkü yani kamunun bu alanda Türkiye'de girişimciliği desteklemesi, bir ekoloji oluşturulması açısından hani melek yatırımcılığından tutun da e, eğitimlerine kadar, mentörlüğüne kadar birçok alanda bir ekoloji oluşturması için şey yapıyor, destekliyor. E, eminim ki hani e, yine dediğiniz gibi vergisel anlamda da birçok e, destekler vardır. Onu da tabii sizden şey yapacağız, öğreneceğiz.
Tabii şuna bakmak lazım aslında. E, Türkiye inanılmaz hızlı değişen ve gelişen bir ülke. Türkiye'nin son on on beş yılına baktığınızda özellikle son on yılında ivmesinin çok hızlı yükseldiğini, çok hızlı büyüdüğünü, hatta bugün e, internette gördüm, iki bin on dört yılında üç nokta altı büyüyeceği e, önerilmiş. E, baktığınızda Türkiye hızla büyüyor. Büyürken de ekonomik olarak da gelişiyor ve gel, e, değişiyor. Bu süreç içerisinde Türkiye'nin büyümesinde girişimciye ihtiyacı var. Devlet bu yüzden insanlar girişim yapsın.
Kesinlikle.
Girişimin faydası ne? Bakın, bir, ülkedeki işsizliği azaltıyor. İnsanlar işsiz kaldığında ne yapacaklar? Yaşam e, riski yaşayacaklar. Hayatta kalabilmek, yaşama mücadelesi verecekler. Fakat bir işleri olur ise evlerine ekmek götürebilecekler. Bunun için devlet girişimciliği destekliyor. Teşvikleriyle, vergi indirimleriyle, avantajlarıyla. Gir, tabii burada girişimcinin yapması gereken şey, hani ilk başta şeyi söyledim ya, girişimci işini öğrenmeli. Bunu öğrenirken de gerekli araştırmaları yapmalı. Ben bir girişimde bulunacağım. Bu işi yaparken devletin bu konuyla ilgili destekleri, teşvikleri var mı? Bunu mutlaka öğrenmeli. Çünkü devlet size bu imkanları sağlamış ama demiyor, e, sen girişimci oldun, hadi al bu parayı. Siz müracaat ediyorsunuz. Devlet bu imkanı sağlamış. Siz bunu bilirseniz buna müracaat eder, o e, teşviklerden, desteklerden istifade edersiniz. Bu teşvik ve hibelerle ilgili sormuştunuz. Ben e, onunla ilgili bir ufak not almıştım. Bakıyorum, inanın sadece birkaç tanesini aldım.
Evet.
Devlet desteklerine baktığımızda KOSGEB'in teşvikleri var. İGEME'nin İhracat Geliştirme Enstitüsü'nün teşvikleri var. Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın teşvikleri var. Orta Doğu Anma İdaresi'nin teşvikleri var. Başbakanlık Kalkınma İdaresi'nin teşvikleri var. Kalkınma ajansları Türkiye'de son yıllarda kurulan bakın çok önemli kurumlardan biri. seksen bir ilde artık devlet ajanslar kurdu, kalkınma ajansları. Girişimcilerin bir projesi mi var? Bu ajanslara gidiyorlar. Bu ajanslar kamu kurumu statüsünde kurumlar. Sizin projenize destek veriyorlar. Diyorlar ki projenizi böyle yapın. Bakın şu devlet destekleri var. Bunun size danışmanlığını da ücretsiz yapıyorlar. Kalkınma ajansları her bölgeye bölgesel teşvik.
KOSGEB de onun danışmanlıkları ücretsiz yapıyor diye biliyorum.
Tabii KOSGEB de danışmanlıklarını ücretsiz yapıyor.
Mentörlük.
Ee, yurt dışı ofis açarsanız sizin söylediğiniz gibi ofise destekler var. Bakın bilişimle ilgili yine Ar-Ge destekleri var. Bilişimle ilgili yapacağınız birçok projelerde Ar-Ge desteği alabilirsiniz. Faizsiz e, para alma imkanınız var, kredi alma imkanınız var.
Evet.
Fuar ve organizasyonlarda e, ki evet bedellerin devlet tarafından teşviği var.
yüzde elli diye biliyorum. Teşvik.
Bakın başka bir teşvik daha var sosyal güvenlik açısından. Yeni bir kişi istihdam ederseniz devlet onun işveren S S K payını da ödüyor. Bakın sizi destekliyor.
O ne kadar bir süreliğine ödüyor o S S K?
Onun bir tanımlamaları var ama yanlış yönlendirmemek için söylemeyeyim ama iki yıl gibi diye hatırlıyorum.